Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Üsküdar'ın on altı mahallesinde kentsel dönüşüm olsun diye özellikle hisseli parsellerde büyük çalışmalar yapıyoruz. Parsel parsel çalışmalar yapıyoruz. Parselinde bize yetki veren kardeşlerimiz, müteahhitlerle görüşme yetkisi veren kardeşlerimiz için iki üç parselde biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Müteahhit firmalarımız geldi. Kiminde inşaata başlıyor, binalar yıkılıyor, kiminde de sözleşmeler yapıyoruz. bin yüz elli bir ada yaklaşık iki milyon metrekareden ibaret. bin yüz elli bir ada Üsküdar Kiraztepe ve Mehmet Akif Ersoy mahallemizde bulunan adadır. Adanın adıdır. Bu adada yüzlerce parsel var. Sosyal medyada ilanlarda şunu görüyoruz. Yatırımcı kardeşlerimiz yanlış algılara meyil vermemek için bunları anlatıyoruz size. bin yüz elli bir ada proje alanında iki artı bir daire alacaksınız. üç artı bir daire alacaksınız. Değerli kardeşlerim, bu adaların dönüşümü öyle kolay değil, basit değil. Bakın bir milyon yüz bin metrekare yakın alan var. Burada parselleri görüyorsunuz. Onlarca parsel var. Bunlar yüzlerce parsel olacak. Onun için sizlere şu müjdeyi vereceğiz. Hangi parselde yetki veriyorsanız o parselde çalışmalar yapıp inşaat firmalarıyla görüşüyoruz. Çok kısa zaman içinde görüşmelerimiz devam ediyor. Çok kısa zaman içinde sizlere Mehmet Akif Ersoy mahallemizde bulunan ya altmış bin metrekarelik parselden bahsedeceğiz. bin yüz elli bir ada yüz on üç nolu parsel. Parsel ortakları kardeşlerim. Sizlere de müjde vermek üzereyiz. Çünkü Mehmet Akif Ersoy'un en kolay parseli, en güzel parseli. Çok yakında inşaat firmalarıyla görüşüyoruz. Nihai karara varıp sizlere haber vereceğiz. Aman şuna dikkat edin. Bizim söylemimiz dışında gelişecek hiçbir söyleme inanmayın. Öncelikle biz burada inşaat firmalarıyla anlaşıp yüzde ellisini sağlayacağız. Sonrasında parselimizi kentsel dönüşüm alanına alacağız. Sizlere yakında bunun açıklamasını yapacağız. Hangi firmayla yola çıkacağımıza inşallah birkaç gün içinde karar vereceğiz. Burada önemli olan şu. Bir firmayla çıktığımız zaman o firmanın finans gücü nedir? Burayı yapabilecek mi? Ne kadar zamanda yapacak? Bunların biz analizini yapıyoruz. Biz karar verdiğimiz takdirde sizlere sunacağız. Allah izin verirse sizler de kabul ederseniz devam edeceğiz. Bu müjdeyi veriyor size. Siz hangi ada parselde olursanız olun mutlaka yetki verin. Kime? Bu işi doğru yapan insanlara yetki verin. Ben hep on yıl önce şunu söyledim. Dedim ki parselinizde komisyonlar oluşturun.
Güvendiğiniz bir insana yetki verin, o insanlar görüşsünler. Ama emin olun bu sözümden vazgeçtim. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim söylemim dışında söylemler gelişiyor.